Herkese selamlar. Bugün Subway Surfers'a başlıyoruz. Evet, ilk olarak yaşımız. Bu arada bende yalan yoktur. Yaşım on üç. Evet, ekranımız açılıyor. Açıldı güzel bir şekilde. İlk olarak ayarlardan titreşimi kapamamız lazım. Telefon titriyor. Ama titreşim yok. Oyuna başlayalım. Ne oluyor be? Bu arada arkada eğer motor sesi duyuyorsanız o çim biçme makinesi. Babam çimleri biçiyor. Onun için ilk başta kusura bakmayın. Şimdiden söyleyeyim. Zıplayalım. Y harfi. Hangi kelimeyi açıyoruz? Evet, dakika bir gol bir. Bir sürü başarım aldık. Sanırım. Yuto diye bir cümleyi veya ismi tamamlayacağız. Hızlı hızlı gidelim. Şöyle. Mıknatıs alalım. Bir tane de kaykay basalım. Jet ski. <laughs> Bu arada kafamdan salladım. Jet ski olmadığını ben de biliyorum karakterin sırtındakini. Aklıma gelen ilk şey jet, jet ski oldu nedense. Onun için kusura bakmayın. T harfini aldık. Oo. Wow, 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 wow. İnce bir tahta köprüden geçtik diyelim. <laughs> Oyun aslında şu an çok yavaş. dört bin beş bin arası skor yaparken hızlansa oyun daha iyi olur gibime geliyor. Tabii sizin düşünceleriniz farklı olabilir. Altınlarımızı toplayalım. Mıknatıs alalım. Hop, altından geçelim. Trenlerin üstünden atlaya atlaya, zıplaya zıplaya, koşa koşa gidelim. Bu arada dediğim gibi arkada hata geldi. Birinci hata ve altı bin beş yüz elli skor. Tamam, devam edelim. Bu arada videonun başında dediğim gibi arkada eğer motor sesi duyarsanız babam, e, çimleri biçiyor demiştim. Ondan sonra o çim biçme makinesinin sesi geliyorsa özür dilerim. Bir kere daha. Bu ne lan? Ya, kitap. <clears throat> Birazdan video keseceğim su içmek için. Videoyu ben şimdi burada kesiyorum. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Dediğim gibi su içtim. Evet, devam edelim.
Takıldık. Bekçi çok fazla ekran kaplıyor gibime geliyor. Sizin düşünceniz tabii farklı olabilir. Ama bana bekçi çok fazla ekran kaplıyor. Bana göre. Size göre ne bilmiyorum. Bu arada videonun başında Subway Surfers'a başlıyoruz dedim. Ama siz o lafımı aldırış etmeyin. Oyunu daha öncesinden oynuyordum. Ondan sonra oyun yüklemek için maalesef ki silmem gerekti. O günden sonra bir daha oynamadım. Oynadım gerçi. Yükle, sil, yükle, sil oyunu. Yani. Ve yeniden oyuna başladım. Aslında. Yükleyerek. Hoppa. Bu ayakkabıdan nefret ediyorum ben bu arada. Çok fazla yükseğe zıplatıyor. Hani tamam zıplatıyor yükseğe de iki kattan daha fazla yükseğe zıplatıyor gibime geliyor. Ondan dolayı o ayakkabıyı hiç sevmiyorum. Bu arada üçüncü defa diyeyim, arkada motor sesi geliyorsa babam çim biçme makineleriyle çimleri biçiyor. Onun için özür dilerim derken öldük. Öldük demeyelim, yandık diyelim. Ayıp olmasın şimdi yapımcıya. Bir el daha. Oyun oynamayalı paslanmışım ya. Onu fark ettim. Bu arada on yirmi bin sanırım skor görüyorum ben. Evet. Oyun buralarda hızlanıyor. Dediğim gibi buralarda hızlanması biraz kötü. dört bin beş bin skor arası hızlansa daha iyi olurdu. Çünkü oyuna cidden çok yavaş başlıyorsunuz hız olarak. on bine geldiğinizde mi ne hızlanıyor? O kötü bir şey. Tabii her zaman hızlı olmak da iyi bir şey değildir. Ama bana göre dört bin beş bin arası hızlansa daha iyi olabilirmiş gibime geldi. Altınları şöyle güzelce toplayalım.
Ah be. Bir hata da. Bu on on birinci hatam büyük ihtimalle olmuş olmalı. Bu arada bu ayakkabının iyi yanı da şu. Yanlışlıkla şuraya kaydırdığınızda şöyle trenin üstünden geçmenizi sağlıyor. İyi yanı bu. Bir tek bana göre diğer türlü kötü. Aman aman aman. Trenlerin üstünden tek tek geçtik. Bu arada oyunda sizin skorunuz nedir? Yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlar açık olur büyük ihtimalle. Aman aman aman. Dediğim gibi sizin skorunuz nedir yorumlara yazabilirsiniz. Yorumları açık yaparım diye düşünüyorum. Evet. Güzel güzel ilerliyoruz. Maşallah, nazar değdirmeyelim şimdi. Sonra yanarız biliyorsunuz ki. Yanmak da istemiyorum. Bu arada bir soru sorayım. Sinir krizi geçirdiğiniz bir oyun var mı? Mesela ben Brawl Stars oynadığım dönemde çok sinir krizi geçiriyordum. Ya bir takımın canı az. Size sıkıyorlar yani. O takımın canı azken size sıkıyorlar ve sinir ediyorlar. Derken bir kere daha yandık.
Dediğim gibi sinir krizi geçirdiğiniz bir oyun var mı? Benim Brawl Stars. Yorumlara yazarsınız. Evet, videoyu burada keseyim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve yorum yapmayı da kesinlikle unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.